Mutlu yıllar!
<laughs> Geliyor, kar geliyor.
Şapkam düştü.
Ama bu kar ağzıma burnuma girdi.
Çok güzel. Cem sana gelmemiş.
Bu ne ya? Bu nedir ya?
Antalya'da kar bu kadar.
Ben yeni yıla girmiyorum abi.
Bugün 2021'imiz nasıl geçti ve 2022'den beklentilerimiz nelerdir, bunları konuşacağız. Toplulukta da size bunu sormuştum ve yorumlar gelmişti. Onları da okuyarak kendi beklentilerimizle birlikte videoya devam edeceğiz. Videonun başında kar yağdırdığım için annemin kafası karlı. <laughs> Bir de burada bugün beceremediğimiz, başaramadığımız tariflerimiz var.
Olsun kız, olduğu kadar.
Şu geyiği niye kaza geçirdi?
<laughs> Geyik, kardan adamlı böyle güzel sunumlar yapacaktık ama başaramadık.
İşte ama bak hepsini söylememiz lazım. Şunlar mesela geyikti normal şartlarda.
Evet, bir de arkadaki.
<laughs> Bu da mı geyik? Bu şeytana benziyor.
Evet. <laughs>
Bu ne peki?
O da artık umudu kesip öylesine batırdığımız şey.
Yapamıyoruz biz, lanet olsun diye.
<laughs> Aynen.
<laughs> Bak burada.
Bu da annemin beceremediği geyik.
<laughs> Yalnızca burnu var.
Bir tane gözü var.
<laughs> Gözünü tek.
Aynen.
Benzetemeyeceksiniz ama <laughs> çam ağacı bu.
Ya yapma. Ama çikolatanın azizliğine uğradık. Çikolata erimedi düzgün.
Bak bu da şeye benziyor. Çam ağacından çok şeye benziyor. Böyle bu volkanik bir patlama olmuş ama kar saçmış böyle.
<laughs> Evet.
Patlama.
Mantıklı, güzel olurdu aslında, değil mi? <laughs> Kar patlatması.
Tamam, biraz da başarılarımızdan bahsedelim.
<laughs> Hadi bakalım.
Bir de şu dikkatimi çekti.
Bak bak.
Bu böyle şey gibi olmuş. Berbere gidersin, yeni bir saç modeli yaptırmaya çalışırsın ya. <laughs> Sadece kenarını alır böyle, tepeyi böyle bırakır.
Aynen
Aynı onun gibi olmuş.
Yapıyorlar mı böyle ya? Tas modeli.
Yapıyorlar.
Aynen tası koyup kesmiş.
Benim bir dönem Roberto Carlos saçım vardı. Adama dedim ki ön tarafı biraz uzun bırak. Ön taraftan kastım şu kısmın uzun bırakılması. Adam her yeri kesti, şurada sadece şu kısmı saç.
<laughs> Benzedin mi Roberto Carlos'a?
Benzedim.
Roberto Carlos mu Ronaldo
<laughs>
Ronaldo'ydu o ya.
mu? Ronaldo.
Ronaldo aynen.
Ronaldo. O kadar uzak ki.
Çok futbolla alakalı.
Oldlar bilir. 2002 Dünya Kupası Ronaldo.
O saç modelini yazın aratın. <laughs> Tam olarak onu yaptı bana.
Ay.
Evet, lütfen başarılarımızı da konuşalım.
Evet.
Çok güzel milföyden böyle atıştırmalıklar yaptım. Bunun da tarifini atacağım zaten kanalda.
Evet. Evet, gayet güzel oldu. Başarılı. Yapıp yiyebilirsiniz.
Şimdi öncelikle şeyle başlayalım anne. Yılbaşı haram değil mi? Niye kutluyorsun? <laughs>
Ve yeni, yeni yıla?
Hadi ver bakalım fetvanı.
Yok. <laughs> Yok canım. Ne fetvası, benim fetva verme gibi bir yetkim yok da. Yılbaşı bütün dünya, yılbaşına, yeni bir yıla bütün dünya ile beraber biz de giriyoruz, değil mi?
Yani herkes yeni yıla giriyor sonuçta.
Tabii.
Herkes yeni yıla giriyor. Yani yok işte Hristiyan adetlerini yapıyorsunuz, yapıyorsunuz falan filan gibi tantanalar şey yapanlar var. Ha, yeni yıla girmek istemeyen varsa girmesin kardeşim.
<laughs> Hayır, biz sonuçta yeni bir yıla girmeyi kutluyoruz.
<laughs> Biz giriyoruz yani. Evet.
İşte yeni bir yıl, yeni umutlar vesaire, böyle tatlı güzel ortamlar falan.
Tabii ki. Tabii ki. Hı hı.
Maksat o, değil mi?
Aynen öyle. Yani biz her daim zaten bir sofra kurup aileyle beraber bir sofrada birliktelik yaşayan insanlarız.
Yani. Ve bu senelerce de böyle oldu yani.
Hayır canım. Ya şimdi bak öyle uydurmaya gerek yok. Yani şöyle uydurmak derken nasıl diyeyim? Ya biz yeni yılı kutluyoruz yani şu an. Ya şimdi Hazreti Muhammed'in bir tane sözü var. Onu referans alarak aslında çok eleştiriyorlar yılbaşını. Neydi o söz?
Hı hı. Kim bir kavme benzemeye çalışırsa o da onlardandır gibi.
Ya şimdi bence bak bu söz biraz yanlış anlaşılıyor. Şimdi diyelim ki bir tane Avrupa ülkesi var. Tamam mı?
Hı hı.
Ve o ülke çok adil mesela. Ya da çok dürüst. Ne yapacağız şimdi? Onlar dürüst diye mesela biz de şey mi? Yalancı mı olacağız mesela onlara benzemeyelim diye? Öyle bir şey yok ki yani. Bunu nasıl bağdaştırıyorlar böyle ben anlamıyorum. E şimdi şeyi de söylemek lazım. Normal şartlarda zaman dediğimiz aslında bütünleşik. Yani akıyor gidiyor. Böyle tekrar falan etmiyor. Ama nedir? Bu yani insanların bir arada mutlu şekilde yaşadıkları yani bir adet aslında tüm dünyada kutlanıyor. Yani bir yere özel değil ki. Bu Çin'de de kutlanıyor, işte Budist olanlar da kutluyor bunu, Hristiyan da kutluyor. Hepsi kutluyor yani Müslüman. O yüzden ben bunu çok anlamsız buluyorum. Bir de asıl şeye tilt oluyorum ben. Bunu zaten bir tane yorumda da yazmıştım. Şimdi bizim kullandığımız telefonlar, kameralar, bilmem neler. Hepsi tamam mı? Hiçbiri Müslümanlar tarafından icat edilmedi ne yazık ki. Sonra şu an bizi izlediğiniz YouTube platformu. Ne yazık ki Müslümanlar tarafından icat edilmedi. Tüm dünyanın kullandığı WhatsApp. Bunların hiçbiri Müslüman, yani Müslümanlar çok az şey üretiyor. Üzgünüm ama ve bunların hepsini biz kullanıyoruz. Yani mesela kıyafetler örneğin. Kıyafetler. Modayı kim belirliyor? Aslında Avrupa belirliyor yani. Sen oradan alıyorsun bütün kıyafetlerini. O yüzden yani yalnızca yılbaşı üzerinden bu olayı değerlendirmek bana çok mantıksız geliyor.
Ya ben hep şeyden tarafım
Tamam, hadi bakalım.
Yeter.
yani nedir onun adı şey nedir onun adı beni Allah yargılasın bırakın da işte Ali, Veli, Mehmet yargılamasın kardeşim.
<laughs> Uzatmayalım.
Ben Müslümanım, çok şükür Müslüman bir ülkede yaşıyoruz ve yeni yıla yeni umutlarla hep birlikte girmek için de şöyle bir sofra kuruyoruz, oturuyoruz, yiyoruz yani. Bir şey yok.
Yani bu videonun altına gelip de yeni yıl haram, Müslüman değil misiniz yazmayın lütfen. Şimdiden söylüyorum.
Ya bir de bu hatayı yapanlar aslında şeyle karıştırıyor.
<laughs>
İşte 26 Aralık'ta işte İsa Mesih'in dünya inişi falan Noel'le karıştırıyor yani.
İsa'nın aynen.
Bu Noel ve yılbaşının ayrımını insanlara öğretilmesi gerekiyor. Noel ve yılbaşı farklı şeyler ve bunların ayrımını bilmeniz gerekiyor arkadaşlar.
Yani
Yazmadan önce bunu araştırıp ondan sonra yazarsanız seviniriz.
Artık geçelim yorumlara. Şimdi en eski yorumlardan başlıyorum. 11 gün önce Vesile atmış. Sen sınıf öğretmenliği mi okuyorsun? <laughs> Ne alaka bilmiyorum ama. Hayır, okumuyorum. Radyo televizyon okudum ve bitti.
Onu galiba şey için sormuş bu arada. Bir videoda İnci mi sınıf öğretmenliği okuyordu?
Aa evet, İnci.
Ondan sebep sormuş.
Videodaki arkadaşım sınıf öğretmenliği okuyordu. Benim bitti zaten. Radyo, televizyon, sinema okudum ben. Aynur demiş ki sınavdan 100 almak. İnşallah alırsın <laughs> 2022'de.
Beklentilerini o kadar küçük tutma ya.
<laughs> Aynen. Keşke daha büyük beklentiler olsa. Şimdilik ama önünde en yakını varsa demek. Büşra Karadeniz demiş ki 2021 kötü geçti, 2022 sağlıkla geçsin.
İnşallah.
Evet.
Hepimizin temennisi bu da zaten.
<laughs> Kesinlikle.
Aynen, koronanın bitmesi. Bak yine.
Aydan demiş ki, Aydan Özkaya, bu hastalıkların gitmesi yazmış.
Yani hepimizin zaten bütün dünya insanlarının da zaten isteği budur. Önce bu hastalıkların gitmesi, herkesin sağlıklı bir şekilde yeni yıla erişmesi.
Nida Özdemir, benim 2021 biraz kötü geçti okul yüzünden. 2022 LGS öğrencisi olacağım. O yüzden 2022 benim için çok kötü geçecek eminim.
Yok kuzum burada. <laughs> Yani
<laughs> Niye öyle düşündün?
hep şey yapmış, hani sınavları demek ki güzel geçmeyince öbür 2022'de de kötü geçecek. Yok kuzum, inşallah güzel umutlar besle yavrum kendin için. İnşallah gelecek yıl senin daha çok çok başarılı olmana vesile olsun. Büşra Karataş, umudum tükendi demiş.
<laughs> Maskeli emoji koymuş.
<laughs> Yani artık şeyden, hastalıklardan, şeyden, her türlü şeyden umudum tükendi, gelecekle alakalı bir beklentim yok gibi bir şey söylemeye çalışmış sanırım ama öyle değil. Umudumuz hiçbir zaman için tükenmemeli. Rabbim güzel günler göstersin inşallah. Berfin Nilsu Aktaş, 2020'deki hedeflerim ve hayallerim.
2020 mi?
22.
2020 dedin sen.
Ya aynen, geleceğe dair bir umudumuz olmadığı için umarım 2020'ye uyanırız hani.
<laughs>
Öyle mi dedim ben? Aa, <laughs> çok pardon. 2020 Berfin Nilsu Aktaş, 2020'deki hedeflerim ve
<laughs>
Ay.
Kesinlikle 2020'ye girmek istiyoruz bak biz.
İyi de 2022 diyorum ben.
2020 diyorsun.
Hayır 20 diyorsun.
2022'deki hedeflerim ve hayallerim inşallah 1 milyon oluruz. Amin, amin, amin demiş.
Amin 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 yazmış.
<laughs> İnşallah hep birlikte oluruz kuzum. Teşekkür ederiz.
Bunun için videoya like atıp abone olmayı, zili açmayı unutmayın. <laughs>
İmanova Nermin, ben bu yıl yeni okula girdim. Yeni arkadaşlarım oldu. Bu yorumu okursanız çok sevinirim. Yeni yılda iyi yıllar demiş. Teşekkür ederiz. Sana da iyi yıllar, iyi güzel seneler.
Demek ki arkadaşlarını sevmiş.
Sağ <laughs> Evet.
O yüzden çok mutlu.
Evet, çok güzel.
Senin 2021'in nasıl geçti? Sen anlat.
Ben şu şapkamı takayım.
<clears throat> 2021'im.
Aa, benim şapkam nerede? O mu benim?
Bu arada ben 2022'den öncelikle daha büyük bir şapka istiyorum.
O benim.
<laughs> Ben şapkamı nereye?
<laughs>
Ha, buradaymış. Jingle bells, jingle bells.
Kafir.
<laughs> Evet, 2021'in nasıl geçti senin?
<laughs>
Yani bu hastalık dolayısıyla ben 2020'de babamı kaybettim bu koronadan dolayı ve babamın cenazesine dahi gidememiştik kız kardeşimizle beraber. Kız kardeşim de Çanakkale'de oturuyor bu arada. Biz uzaklarda olduğumuz için babamın cenazesine gidemedik ve de zaten o dönemlerde aşı falan da yoktu. Yollarda falan sıkıntılı durumlar yaşamamak adına memleketimize gidemedik. Babamızın son görevlerini yerine getiremedik.
2020 yani 2021'de de işte artık aşılarımızı olduk filan falan derken bu sene yazın memlekete gitme fırsatı bulduk. Bu benim için biraz üzücü geçti. Gittim, her zaman babam beni karşılardı. Otogara gelir. Ben işte babamın mezarlığına gitmek zorunda kaldım. İşte orada babamla işte görevlerimi yaptım diyeyim yani. Ve çok üzüldüm. Yani bu arada bir de şey söylemek istiyorum. Biz o benim içime oturdu. Kız kardeşim ve ben babamın cenazesine gitmediğimiz için memleketimde bazı insanların bizimle ilgili dedikodu yaptığını duydum.
Aa, bunu hiç söylemedin böyle bir şey.
<laughs> Söylemedim. Ben sonra duydum.
<laughs> Niye kanalda söylüyorsun <laughs> videoda?
Söylüyorum. Söylüyorum. Neden söylüyorum?
Bak buradan o konuşanlar ayağını
İzlesinler.
Çünkü hani eğer izleyenler olursa yani Rabbim herkesin gönlünü biliyor.
denk alsın.
Ya o dönemde de dedikodu yapmazsın ya.
Bu benim içime oturdu. Yani kızları gelmedi falan gibi dedikodumuzu yapmışlar ve bu beni çok üzdü.
Zaten belli insanların ne
Gerçekten çok üzüldü. Yani siz benim kadar mı seviyordunuz babamı? Benim kadar mı biliyordunuz olayları veya şeyi? Yani ki hani bu kimsenin başına gelsin istemem böyle bir şeyi. Yani bu kırıldım yani o insanlar söyleyen kim söylediyse söyleyenleri de bilmiyorum. Ama elbette Gümüşhane'den, işte memleketimden beni izleyenler de olacaktır. Eğer bizim dedikodumuzu yapanlar varsa Allah herkesin kalbine göre versin diyorum buradan. Çok üzüldüm. Yani hiç gerek yok bu tarz yorumlar yapmaya. Allah biliyor herkesi. 2022'den de ayrıca 2021'de işte biz bu kanala şeyler yapmaya başladık. İşte videolar çekmeye başladık. Bu da benim için bir avantaj oldu. Güzel oldu. Çocuklarımla güzel vakitler geçiriyorum. Bu beni çok mutlu ediyor. Belki çocuklarımla hani nereye kadar gideceğiz? Yarın bir gün çocuklar evlenecekler, barklanacaklar. Herkes bir aile kuracak. Ayrı ayrı gidecekler. Hoş, hep beraber olacağız gene Allah'ın izniyle. Ama biz güzel anılar bırakıyoruz. Yarın bir gün torunumuz, torbamız, ben ölüp gittiğimde torun torba ne bileyim arkadan işte <laughs> ne güzel babaannemiz, anneannemiz vardı diye, varmış diye bizi izleyecekler. Bu konuda da çok sevinçliyim, mutluyum. İnşallah 2022'de bizler için çok çok güzel geçer diye umut ediyorum.
Şevket demiş ki, öyle yoğun hayat zamanları yaşamışım ki 2022 yılındayız diye biliyordum. 2 hafta oldu, 2021 yeni bitiyormuş. Ağustos'un ayının 10'unda <laughs> Ağustos ayının 10'unda şiddetli ağrı ve ateşim oldu.
Ne oldu?
Face'te amcamın doğum gününü kutluyorlar. Şubat ayında <laughs> amcamın doğum.
Şevket buradan sana selam söylüyoruz.
<laughs> Amcamın doğum günü neden kutluyorlar yazmış.
Yok yok.
Hayır yani şey ateşlendiği için bir
Onda bir kafa karışıklığı olmuş. Neredeyiz biz? Hangi yıldayız? <laughs> Hangi aydayız?
Bir şey değil mi? Biz de bu kafadayız. <laughs> Ben de emin değilim. Ben en son 2020'yi bıraktım. <laughs> Buraya gelemedim daha.
Bir şey değil mi? Sene karışıklığı ama bende de çok var. Bu pandemi girdikten sonraki yıllar sanki 2 yıl mı geçti?
Aynen, takip edemiyorsun değil mi?
Ben ne zaman mezun oldum falan filan, çok karışık bende oralar yani.
Şevket açıkçası biraz bozuk yazmışsın bu arada. <laughs> Anca bu kadar okuyabildik.
Aynen. Ama sana katılıyoruz.
<laughs>
<laughs> Vesile tekrar yazmış burada ya da o araya karışmış bilmiyorum. Sınıf öğretmenliği okuyan arkadaşla video atar mısınız demiş.
İncil'i.
İnci ile özel video istemiş. Neden bilmiyorum artık.
Ha, o hoşuna gitti demek İnci'nin şeyliği falan zamanla.
Belki sınıf öğretmenliği okuyordur. Ya da hedefi odur.
Olabilir, öğretmenlikle alakalı bir şey olabilir.
Edebin ne kadar bittiğini gördük ve namusun ne kadar basitleştiğini izledik bu 2021'de ve 2022'de daha beter olur. Allah daha da ıslah etmez. Herkes cehenneme <laughs> girecek güne kadar iyice kudurur bence. Gerçekten bu kadar umut dolu mesajlar <laughs> verdiğin için bize çok teşekkür ediyoruz. Beni yoran, aşağı çeken herkese ve her şeyi geride bıraktığım, bolca ders çıkardığım bir yıl dilerim. 2022 bana enerji verdin. Güzel insanlar tanıyayım. Amin. Versin demek istemiş galiba.
Evet, evet.
Hamid Abbasov. Bu galiba Azeri. Azeri deyince kızıyorlar ama.
Azerbaycanlı.
Aynen.
<laughs>
Azerbaycan Türk'ü.
Artık hayatın altını görmekten korkmuyorum demiş.
Muhtemelen dünyada yani ölümle alakalı bir şey yorum yapmış.
Olabilir.
Yani bu hayatta bir şey yok, yaşamda bir şey yok, ölsem de gam yemem gibi bir şey olmuş yani. Oradan bir şeyden korkmuyorum gibi.
Ali Rıza Türker demiş ki 2022 hedefim daha da dibi görmek. <laughs> Ne kadar dibe batabileceğiz acaba?
<laughs> Bu kadar umutsuz olmayın ya.
Ama Allah korusun.
Böyle biraz heyecanlı girin yeni yıla.
<laughs> Allah korusun. İnşallah güzel günler göreceğizdir çocuğum. Niye öyle şeyler yapıyorsunuz?
Seda Blum demiş ki sadece sağlık olsun 2022'de. Sağlık olduktan sonra bir şekilde para kazanılır ve zenginler hak yemesin, çalışanın hakkını versin, fakiri ezmesin yeter.
Amin. <laughs> Bu çok güzel bir dua.
Yeah.
Bu gelecek yılın değil de gelecek yüzyılın duası gibi oldu yalnız.
<laughs> Evet, bütün insanlık için dua etmiş.
Vallahi çok güzel bir yorumdu tatlım ya.
YKS'de istediğim hedefi tutturmak demiş Pınar Karabacak.
Ki inşallah tutturursun.
Umarım.
Ya ama bu kadar küçük hedefler.
Olsun ama herkesin bir
Ama sırayla ya hedefler.
Tabii doğru.
hedefi var yani sonuçta. Önce onu şey yapmak istiyordur.
Önce onu tutturacak ki daha büyük bir hedefi. Alpay Koç demiş, 1 Aralık'ta babam vefat etti. Maalesef mekanı cennet olsun. Amin. Yani güzel geçmedi. 2022'den beklentim yok. Ailem haricinde güzel olan ve sevdiğim birisi zaten yok. Beklenti oluşturabilecek bir şey yok demiş.
Babana Allah rahmet eylesin. Cennet mekanı olsun inşallah. Hepimizin bu hayatta birileri gidiyor zaten. Ölüm var. Yapabilecek bir şey yok ama hayat devam ediyor. İnşallah bu saatten sonra hayatın daha güzel şeyler gösterir. Hani babanın eksikliğini hiç kimse gideremeyecek ama yapabilecek de bir şey yok. Hayat bir şekilde devam ediyor. Güzel günler görürsün inşallah yavrum.
Şenol Değirmenci yazmış.
Direkt değermenciymiş adam. Aynen.
Değerlendir mi?
2021 işte geçti. Çünkü korona var. 2020'deki inşallah şu korona kalkar ve sağlıklı bir şekilde 2022'yi yaşarız demiş. Bence de öyle. Katılıyorum kesinlikle.
İnşallah.
2021'de LGS'ye çalışarak geçiyor. 2022'de öyle geçecek. İnşallah istediğim yeri kazanmış olurum. Liseye başlamış olacağım 2022'nin sonunda demiş.
Ki
Çok fazla kişi var LGS'ye falan giren de.
Damla Gül. Evet.
Damla Gül nadir o da.
Sınavlarla olan.
Damla Gül isim de okudum.
Ya hepinize başarı dilesek acaba faydası olur mu? Herkes başarılı olursa
<laughs>
Olmaz. <laughs>
zaten.
Aynen. Monsieur Keşkek Berke kardeşimiz yazmış. O kadar düz bir yıldı ki bütün Scooby-Doo serilerini bulabildiklerimi en baştan başladım ve bitirdim.
İki güzel.
Her ne kadar sınav senem olsa da çalışma isteğim yok. Ne kadar kazanım çözsem de yeni nesil asla çözemiyorum. Onun dışında aşırı düz bir hayat. Sürekli BİM'den gidip kutuda sakızlardan <laughs> alıyorum. Tabii bu sene iki kez karantinaya girmemi falan saymadım da. <laughs>
Okumayı öğrenirsin. 2022'de inşallah okumayı öğrenirsin.
<laughs> Ya ama şey oluyor şimdi.
Nokta virgül yok ya.
Aynen nokta virgül yok, anlatım bozukluğu falan olunca böyle bir süre sonra aynen
Yanlış yazılan bir şey oluyor. <laughs> Ama okumayı da öğrenmiş olabilirim.
İnşallah sen de öğrenirsin.
<laughs> Olabilir.
kaçırıyorsun yani şeyi.
Okuma bilen yüksek lisanslı ki <laughs> Murat abiye doğru veriyorum.
Niye bitirmedin?
<laughs> Okuyabileceğimi sanmıyorum.
İki kez karantinaya girme saymadım.
Dün dişçiye gittim, kanal demişti, sonra çekelim dedi. 3 iğne vurdu, çekerken dudağım diğer dişin altında kaldı.
Peçete versene.
<laughs> Bağırıyorum ama konuşamıyorum. Doktor da dişim acıyor sanmış. Tamam az daha dayan bitti diyor. Kısaca eğitim açısından üzücü, sağlık bakımından yine toparladık çok şükür. Ama dümdüz bir yıldı. 2022'den olan dileğim doğum günümde <laughs> olacak matematik sınavının ertelenmesi, doların düşmesi.
Kardeşim var nefessiz yardırmış böyle.
Devamı yok yani zaten.
Devamını oku. Oğlum devamını oku diye de mi yazdın acaba sen, anlamadım ki. Orada yazıyor devamını oku diye.
<laughs> Yok, burada yok benimkinin.
Ha, bu kadar. Doların düşmesi demiş. Dişine ne olmuş ben onu anlamadım.
Ya dişinde kanal tedavisi yapılacakmış, sonra demiş ki doktor çekmemiz lazım. Çekerken de çeşitli sıkıntılar olmuş ama sesini çıkaramamış.
Geçmiş olsun Monsieur Keşkek.
Umarım 2022'de güzel dişlerin olur.
<laughs>
Kubu H.
Kubu he.
Kubu H yazmış. 2021 yılı boyunca çabaladım, uğraştım, sürekli koşturdum, emek verdim. Ve Kasım ayına geldiğimde tüm emeklerim boşa gitti. Uğruna o kadar uğraştığım şeyi başaramadım. Hayatımın en kötü yılıydı. 2022 sadece beni korkutuyor demiş.
Ha, çabalamış ama olmamış.
Üzücü bir yorum.
Sen çabalamaya devam et. 2022'de olur inşallah.
Ses Kes yazmış. Benim için ilk başlarda yorucu bir yıldı. Ama sonuna doğru her şey güzelleşti. Çünkü onu güzelleştiren sebepler vardı bebeğim. <laughs> 2021 yılında öğrendim. Şimdi 7 aylık olduk inşallah. 2022 yılında da onu bekliyorum. Rabbim sağlıkla göndersin bebeğimi. Peki siz ne bekliyorsunuz 2022 yılından demiş.
Ay, bu çok güzel bir haber. Rabbim sağlıcakla, evet sağlıcakla da kucağına almayı nasip eylesin
Sağlıkla aynen büyütsün.
Sen ne bekliyorsun 2000 ya da 2021'in senin nasıl geçti?
inşallah.
2021'im benim çok vasat geçti ya.
Ne?
İş yönünden koronanın hala etkileri çok fazla vardı. O kadar fazla istediğimiz kadar iş yapamadık.
Hı hı.
Daha fazla çekim yapmak istiyorduk ama olmadı. Yeni yıldan da daha fazla iş istiyorum ya. İşte daha fazla başarılı işler yapmak istiyorum.
Evet, iş. Düğün çekimleri yapıyoruz bu arada.
Daha çok para kazanmak istiyorum. Yapmak istediğim, almak istediğim çok şey var ama dolar aldı başını gidiyor arkadaşlar. <laughs> Bilmiyorum nasıl olacak.
Düştü lütfen.
Düştü düştü.
<laughs>
Düğün çekimleri için olan sayfamıza şuradan ulaşabilirsiniz.
Aynen, Instagram sayfamıza açıklamalara ekliyorum.
<laughs>
<laughs>
<clears throat> O yüzden umarım güzel, bol paralı, bol işli bir yıl olur. Ve şu miras davası artık sonuçlanır. Beklediğim bir miras davası var arkadaşlar. 4 yıldır bekliyorum. <laughs> Hala bekliyorum.
Buradan bakana sesleniyorum.
<laughs> Lütfen <laughs> Sayın Bakanım.
Savcıya, hakime. <laughs> Zehra demiş ki eşim ve ben bebek müjdesi bekliyoruz. İnşallah Rabbim nasip eder demiş.
Amin. İnşallah nasip etsin yavrum.
Ben bu yeni yıldan bir de çay istiyorum ya. <laughs>
<laughs> O zaman bekleyeceksin yeni yıla kadar. <laughs> Sen de çay istersin şimdi.
Ben de çay istiyorum sana zahmet yavrucuğum. Hadi bakalım.
Kalktım, şeyim gözüktü, pijamam gözüktü. <laughs> O kadar makyaj yapmıştım.
Kraliçe Ceylin Özge 2021 yılı 2021 sıkıntılı geçti. Koronaya da yakalandım. Ardından ameliyat oldum. 2022'den ise sadece sağlıklı ve sıhhatli bir yıl olsun istiyorum. Para pul her şey boş. Evet, katılıyorum sana. Önce sağlık. Sonrası da gene para olsun ya. Parasız da <laughs> hiçbir iş yapılmıyor. Allah sağlıklı, sıhhatli, güzel yıllar nasip etsin cümlemize inşallah. Panda'nın dinledikleri 2022'de memur olmayı, ekonomik... Ne yapıyorsunuz ya?
Yani <laughs> arka sıra.
<laughs>
<laughs> Sürekli bir şey düşürüyor.
Panda'nın dinledikleri 2022'de memur olmayı, ekonomik bağımsızlığımı elde etmiş olmayı bekliyorum demiş. Amin. İnşallah Rabbim sana ve tüm işsiz olanlara iş nasip eylesin. Hamit Abbasov demiş ki selamlar. Ben kendim ve çocuklarım için yepyeni kararlar aldım ve büyük umutlarla onları adım adım uygulayacağım. İnşallah nasıl umutların varsa hepsini de nasip eylesin Rabbim.
Hamide az önce okumadık mı biz?
Yok, belki başkadır.
Abbasov o neydi?
Yine bir Azeri var, ya Azerbaycan türkü vardı da.
Hira Çelik açıkçası ama
Demiş ki açıkçası bok gibi geçti.
<laughs>
yani onu demek istemedim. Açıkçası gibi geçti. Yeni yıldan aşk, huzur, para, sağlık getirmesini <laughs> diliyorum.
Bok.
Biri yazmış diyorum ama bok. <laughs>
Çünkü psikolojik olarak artık bazı şeyleri kaldırma.
Bok.
<laughs> Ya sus. Çünkü psikolojik olarak pis
Ya dur baştan oku.
Bence böyle güzel oldu.
ya. <laughs> Hira Çelik demiş ki açıkçası Hira Çelik açıkçası <laughs> gibi geçti.
Bok.
Yeni yıldan aşk, huzur, para, sağlık getirmesini diliyorum. Çünkü psikolojik olarak artık bazı şeyleri kaldıramamaya başladım. Ve güzel bir eğitim istiyorum. Artık değer görmek istiyorum. Sevgiler, saygılar. Sizi çok seviyorum. Öptüm demiş Hira.
Biz de öptük.
Biz de seni öptük.
Özlem Kısa, 2021'de travma, depresyon, korona geçirdim.
Epey
2022'de huzur, sağlık ve mutluluk istiyorum.
Depresyon.
Aşkın canı cehenneme demiş.
Aşkın canı cehenneme mi demiş?
Evet.
Daisy demiş ki 2021 çok güzeldi. 2022'de de aynısını bekliyorum.
2022 dede.
<laughs>
<laughs>
2021 dedeyi beğenmiş. 2022'de de birden istiyor.
Şuraya ekleyeceğim o yazım hatasını.
Şey değil mi bu?
Yeni yılın güzel, huzurlu, sağlıklı geçmesini bekliyorum. Videoya çıktıysam selamlar, seviliyorsunuz demiş.
O kim?
Selamlar Daisy.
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 Mehnoş. Aa, öğrenciyim, bu yüzden 2022'de daha çok ders çalışacağım. Sağlıklı, mutlu, huzurlu bir yıl olur inşallah demiş. İnşallah. Fatma Acar demiş ki 2021'de istediğim hiçbir şey olmadı. Bu yüzden bu yıl sadece sağlık, mutluluk ve koronasız günler diliyorum demiş.
Amin.
The Little Sky demiş ki şu an odamda yalnızca kar var. Saat 10.08 ve Konya bembeyaz kar altında. Keşke burası da kar altında olsa. Şehir merkezinde bile kar 10-15 santim şu an. Sadece bir an önce dışarı çıkmak istiyorum. 2022'den beklentim ise gelmesin. Bir dayı vardı gelecek nesiller için gelmesinler diyen, ondan öyle dedim <laughs> demiş. Yoksa 2022 daha güzel olacak Allah'ın izniyle, buna inanıyorum demiş. Güneş Sevinç, 2022'de gireceğim KPSS sınavından yüksek bir puan alıp atanmak istiyorum. Tek hedefim bu.
İnşallah.
İnşallah.
Rabbim gönlünüzü görsün yavrum. Gönlünüze göre güzel şeyler versin.
Ana kız değirmenci. Biraz üzüntülü, biraz iyiydi ama şükür 2022'den beklentim LGS'de yaşadığım yerdeki fen lisesini kazanmak. Meryem teyzenin konuşması çok tatlı demiş. <laughs> Neslihan Koca demiş ki ben 2021 girdiğim için çok mutluyum. 2021'de mutluymuş herhalde. 2021'e girdiğinde mutlu olmuş.
Hı hı.
BTS tanımış. 2022'den beklentim LGS'yi kazanmak.
Süleyman Eren de sizden daha çok anime yemekleri, tarifleri bekliyoruz demiş. İlkeciğim, top sende.
Gelecek. Devam. <laughs> Onlara biraz ara vermiştim. Çok çekemiyordum ama yeni yılda bir hedefim olsun bari. <laughs> Anime yemekleri yapalım.
Esengül Er, benim 2022'de pek bir beklentim yok. Sadece mutlu, huzurlu ve sağlıklı geçmesi dileğiyle demiş. Umarım.
Beklentiniz olsun ama ya.
Beklenti aynı zamanda hedef oluyor ya senin için. O yüzden aslında güzel bir şey.
Evet işte. Bir şeye ulaşmak için çabalıyorsun. Bir de hedefin olmadığında çok sarmıyor bir şey yaşamak.
Aynen.
<laughs> Diyorsun.
<laughs> Sıkılıyorsun. Bir amacın olmuyor.
Strawberry Milk.
Oha, ne kadar güzel telaffuz etti. <laughs> Aynen değil mi?
<laughs>
2021'de iyi şeyler de oldu, kötü şeyler de ama güzel bir yıldı. 2022'den isteğim geçim sıkıntısından kurtulmamız, gün geçtikçe daha kötü oluyor. Size katılıyorum.
Annem galiba İngilizceyi Türkçeden iyi konuşuyor.
Evet.
<laughs>
Yok. Hepimizin temennisi bu yönde. İnşallah, umarım 2022'de bütün sıkıntılardan kurtuluruz. Kimse kimseden üstün olmaz ve herkes aynı derecede hayatına devam eder.
2021 yılı 3 kere ameliyat oldum.
Buna da çok şükür. İnşallah bundan sonra iyi olacağım. Hasta olan herkese Allah'tan acil şifa diliyorum. Annenize sizi çok severek takip ediyorum. Kırgızistan'dan herkese selamlar.
Teşekkür ederiz.
Çok geçmiş olsun buradan da.
Selamlar. Evet, geçmiş olsun.
<laughs>
Her yerden de izleyicimiz var.
O zaman senin 2021'in nasıl geçti?
Benim 2020. Benim de dediğim gibi 2020-2021 çok karışık bende. O iki yıl sanki bir aradaymış gibi, bir anda geçmiş gibi.
Değil mi?
Pandemi sırası çok hızlı geçti bence ya. Telefon çalıyor. 2021'de Ocak'tan beri zaten biz video çekiyoruz. Hemen hemen her gün videolarla uğraştım. Bizim işlerle uğraştık. Hani çok fazla bir şey yapamadık ama en azından bir adım daha attık, değil mi?
Aynen.
Attık diyebiliriz.
Portfolyomuz daha çok genişledi.
Aynen, yine çekimler yaptık. Düğün çekimleri. Çalıştım. Ben 2021'de çalıştım mı ya? 2020 ve 2021 çok çalışarak geçti benim.
Evet.
Ama girdin girdin çıktın işlere falan bir sıkıntı.
Evet, bir sürü iş tecrübem oldu. Tecrübesizliğim oldu. Nerede?
Maaşını alamadığı işler oldu.
Aynen, maaşımı alamadığım yerler, zorla alabildiğim yerler. En azından zorla alabiliyordum ama bazı yerlerden de alamadım.
Evet.
Öyle nerelerde çalışmamam gerektiğini öğrendim. Çalıştığım yerde neler yapmamam gerektiğini, neler yapmam gerektiğini öğrendim. Kendi işimizi geliştirmeye çalıştık. YouTube'a yöneldik. Böyle geçti ya. Kötü de değildi, çok da iyi de değildi.
Yani tecrübe, yani o şeyler hani tecrübe oldu aslında. Senin hani deneyimlerin, yeni hani iş yerlerinde girip girip çıkmaların.
Evet. Evet.
Aa, evet yani.
İnsanları öğrendim. Ne kadar kötü <laughs> olabildiklerini. Böyle bir işçiye her işi birden yaptırmaya çalıştıklarını öğrendim. Öyle.
Şey vardı ya, 4 dil bilen grafik tasarımcı ama aynı zamanda çay servisi de yapacak falan.
Dört dil bilen değildi de.
<laughs> Kaç tamam.
Hem grafik tasarımcı... Hayır, ilan şöyle başlıyor. Şirketimizde çay servisi yapabilecek, işte böyle işlere bakacak biri aranıyor. Devamında şöyle, aynı zamanda grafik tasarım da yapabilecek, Photoshop bilgisi olan ve işte İngilizce bilen birisi aranıyor. Yani hani...
Her şeyi yaptıracakları aslında bir yani
Aynen.
Aynen.
ayrı ayrı kişilere para ödememek için bir kişiyi
Evet.
Ücret de asgari ücret.
aramışlar yani.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Patron olursam asla onlar gibi olmayacağım. <laughs>
İnşallah.
İlke'nin iş maceralarını dinlemek istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz.
Evet, çok fazla var.
Eğer bu video 600 beğeni geçerse, 600 çok mu az oldu?
600 geçer ya herhalde.
600'ü geçer ya.
O zaman 1000 beğeni diyelim. 1000 beğeni gelirse onu da özel bir seri olarak sen yayınla. Çünkü çok garip maceralar var.
Evet. 1000 beğeni gelirse iş maceralarımı
<laughs>
Bu arada gerçekten bayağı tuhaf olaylar var yani.
anlatayım.
Dinlemesi keyifli olabilir.
Yani işçi haklarını savunmaya çalışan <laughs> sendikaların maaş vermeden işçi çalıştırması mı, sigorta yatırmaması mı?
Evet. <laughs> Aa, evet. Evet.
Çeşitli şeyler.
İşçi sendikasından bile paramı alamadım.
<laughs>
Onun da adını açıklayacağım.
Yani onun
<laughs> 5000 beğeni. <laughs> 2022'den de neler bekliyorum? İş bekliyorum ben de.
100.000 abone bekliyorsun.
<laughs> Evet, 100.000 abone, hatta 150.000 diyelim.
Daha fazla.
Şu an 67.000'de falanız.
Hı hı.
150-200 bine gelelim ya seneye.
300, 400, 500.
300 olmaz da.
Ya o hemen olmaz öyle de. <laughs>
200.000 olsun hadi. Beklentimiz, hedefimiz yüksek olsun.
Bunun için bu videoya beğenip <laughs> yorum atmayı unutmayınız. Devam.
Enes Batur gelmiş.
<laughs> Ne oluyor lan?
Rain Man geldi diyecek.
Rain Man geldi mi? Rain Man geldi arkadaşlar.
O neydi?
TikTok'ta var ya öyle.
Ya bir
Rain Man geldi, Rain Man geldi diye bağırıyor.
Bilmiyorum ki ben.
beğeni, abone falan dilenen bir kız var da TikTok'ta böyle gemime falan attırıyor.
He. Bir de bilmem ne kod var ya, onu da alacaksın. Oradan seni yönlendiriyor zaten. Şuraya git, buraya git, şifre al. Ya bir şey numarası, ne numarası olduğunu bilmiyorum. U ile başlayan bir şey numarası. Ha.